Parazit YouTube ekranından herkese merhaba. Playoff biletini kaptık. Böyle başlayalım. 2022 FIFA Dünya Kupası Avrupa elemeleri sona erdi. Gruplarını lider tamamlayan Belçika, Hırvatistan, Danimarka, İngiltere, Fransa, Almanya, Sırbistan, İspanya, İsviçre ve Hollanda turnuvaya doğrudan katılma hakkı kazandılar. Onların kafası rahat. Gruplarını ikinci sırada tamamlayan Portekiz, İsveç, İtalya, İskoçya, Rusya, Polonya, Kuzey Makedonya, Galler, Ukrayna ve Türkiye ile UEFA Uluslar Ligi'nde gruplarını lider tamamlayan Avusturya ve Çekya arasından 3 takım play-off turu sonunda Katar bileti alacak. Peki play-off formatı nasıl olacak? Gelin biraz da ona bakalım. Format biraz karışık, biraz zorlu. Play-off turuna kalan 12 takım dörderli bir şekilde 3 ayrı play-off yoluna dağıtılacak. Seri başı takımlar, seri başı olmayan takımlarla eşleşecek. Yarı final maçları seri başı takımların evlerinde yapılacak. Oh oh oh. Final maçlarının hangi takımların sahasında oynanacağı ise kura sonunda belirlenecek. Allah razı olsun. Takımlar tek maç eleme usulüyle önce yarı final, sonra final maçlarını oynayacaklar. 3 ayrı yolda yarı final ve final maçlarını kazanan 3 takım 2022 Dünya Kupası'na gitmeye hak kazanacak. Yemin ediyorum birinci ol, kafan rahat olsun. Yani turnuvanın genelinden daha zor, şampiyon olmaktan daha zor, elemeleri geçmekten daha zor bir format gibi geldi bana. Belki de ben abartıyorum. Yorumlar kısmına bir yazın bakalım. A Milli Futbol takımımız alınan sonuçların ardından seri başı olma şansını kaçırdı. Türkiye playoff yarı finalinde seri başı olan takımlardan birisiyle eşleşecek ve deplasmanda oynayacak. İlk maçını, yarı finali. Onu geçtiğinde dediğimiz gibi işte final maçında da kurayla belirleniyor. Seri başı olan takımlara bakalım. Portekiz, İskoçya, İtalya, Rusya, İsveç ve Galler. Bakmaz olaydık dediğinizi duyar gibiyim. Seri başı olmayan takımlar da Polonya, Kuzey Makedonya, Türkiye, Ukrayna, Çekya ve Avusturya. Peki bu maçlar ne zaman oynanacak? Daha biraz zaman var. Kura çekimleri 2022 Dünya Kupası Avrupa elemeleri Playoff kurası 26 Kasım'da çekilecek. Playoff yarı final maçları 24 Mart'ta, final maçları ise 29 Mart'ta oynanacak. Videomuzu beğendiyseniz eğer beğen butonuna, kanalımıza abone olmak istiyorsanız abone ol butonuna basmayı lütfen unutmayın diyelim. Bildirim zilini de açarsanız videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz.